Selam arkadaşlar, ben film yönetmeni ve YouTube içerik üreticisi Yunus Çevik. Bazılarınız bizi YouTube kanalımızdaki videolardan tanıyor olabilir. Ben dört yıldır protez saç kullanıyorum. Birazdan YouTube çekimine eski protez saçımla gireceğim. Ekran önünde olduğum için protez saç ve protez saçın doğal görünümü benim için çok önemli. Protez saçımı yenileme vakti geldi ve ben de haliyle bir araştırma yaptım. Nasıl ki teknolojiyle birlikte her şey gelişiyorsa protez saçın da daha iyi bir teknolojiyle geliştiğini gördüm. Bu teknolojiyi geliştiren S-Well Hair'la görüşme sağladım. Uzun ömürlü kullanım için bana tavsiyeleri son teknolojiyle üretilmiş Los Angeles Plus modelinin export paketi oldu. Ben de kalitelerine güvenerek siparişimi verdim. Hazır olduğunda bana haber verecekler. Ben de protez saçımın uygulaması için oraya gideceğim. Uygulama aşamasında orada da video çekimleri yapılacak. Eğer ben memnun kalmışsam sizler de bu videoyu izliyorsunuzdur. Böylelikle sizler eski protez saçımı ve yeni takılacak protez saçımla olan arasındaki farkları görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım çünkü şu an S-Well Hair'in önündeyim. Protez saçım geldi, randevu verdiler. Hep birlikte uygulamaya geçeceğiz ve sonucu birlikte göreceğiz. Hadi uygulamaya geçelim. Arkadaşlar, protez saçım geldi. Bunu size anlatmamın en büyük sebebi dört yıl önce ben de sizin gibi ekran başında protez saç araştırması içerisindeydim. Ve bunu e, uygulayan, gerçekten kullanan kişilerden duymak istedim. Duymak istediklerimi ben de gördüm, kullandım ve e, sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi dört yıl sonra S-Well Hair'deyim. S-Well Hair'e gelmemin sebebi Los Angeles Plus modeli. Los Angeles Plus modelinde avantajı sizlere göstermek istiyorum. Uyguladıktan sonra da bende daha uygulanmadığı için heyecanlıyım ama gördüğüm doneler gerçekten muhteşemdi ve benim de öyle olacağını düşünüyorum. Los Angeles Plus modelinde en çok hoşuma giden kısmı bu alın noktasında düğüm yerleri doğal bir görünüme sahip. Bleach işlemi yapılmış. Bu bleach işleminde de ten rengiyle uyumlu olduğu için sizin saçınızı, protez saçınızı gerçek saçla ayırt etmeleri çok zorlaşıyor. Bahsettiğim gibi Los Angeles Plus modelini tercih etmemin sebebi alın bölgesinin doğal bir görünüm olması. Ben mesela duşa girdiğimde, havuza girdiğimde protez saçımı çıkarmıyorum. Çok uzatmadan uygulamaya geçelim. En azından elimde gördüğümüz saçı bir de başımda görelim. Bakalım bizlere nasıl bir sonuç verecek.
Evet arkadaşlar, uygulamamız tamamlandı. Protez saçım takıldı ve protez saç takıldıktan sonra ilk yaptığım şey aynaya bakmak oldu. Benim en çok şüphe ettiğim, acaba mı ki dediğim bir şey vardı. O da alın bölgesindeki gerçeklik duygusu. Çünkü bu birleştiği nokta o kadar doğal ki kendi saçınızdan ayırmanız gerçekten mümkün değil. Yani ben kafamda protez saç olduğunu bildiğim halde protez mi değil mi sorusu arasında kaldım. O kadar mutlu oldum ki anlatamam. Sizler de bunu görmeniz, deneyimlemeniz lazım. Dediğim gibi dört yıldır protez saç kullanıyordum. beşinci yılıma S-Well'le girmekten mutluluk duydum. Buradan S-Well ailesine, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sizlerle tanıştığım için mutlu oldum ve kesinlikle yüzde yüz tavsiye edebilirim. Uygulamamız tamamlandı. Buradan S-Well Hair ailesine bu güzel protez saç için teşekkür ediyorum. Sizlere de S-Well Hair'i gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Hoşça kalın.